Of. Evet arkadaşlar. Oltam 2 haftadır arabadaydı. Hiç indir bindir yapmıyordum. Ucu kırılmış o esnada. Fark etmedim. Yani kullanmadığımdan 3 hafta kadardır. Ne zaman nasıl kırıldı haberim yok. Koruyucusunu takmamıştım. Siz olun, bu koruyucuları takın arkadaşlar ucuna. Bakın. Kamışın ucu kırılmış. Bunu ben geçen hafta bulamadım nereye koydum arabada. Onun için öylesine bırakıvermiştim. Arabanın içine oltamı, sörf oltamı. Uzun süredir de balığa gitmiyordum arkadaşlar. İşte halini gördünüz. Keşke taksaydım şunu. Keşke dememek için siz her zaman takın arkadaşlar. Daha video girişi yapamadım. Modum düştü yani. Canım sıkıldı. Şimdi makineyi değiştiriyorum arkadaşlar. O kırılan sörfteki makineyi buraya takıyorum. Hava da bulutlu. Kötü başladığım hava bir de yağmurla devam etmem inşallah arkadaşlar. Canım sıkıldı tabii sabah sabah ister istemez. Oltayı o halde görünce. Evde kontrol etmedim dün akşam. Nasıl olsa her şey hazır diye arabada.
Evet dostlar, Balık Uğruna kanalından herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Bugün kötü bir başlangıç yaptık. Gördüğünüz gibi sörf oltamın ucunu kırık vaziyette buldum arabada. O yüzden biraz modum düştü. İnşallah güzel balıklar yakalarız. Modum yükselir. Kendime gelirim. Uzun süredir balık avı yapamıyordum arkadaşlar. Yaklaşık 3 hafta kadardır. Biraz hastane işlerimiz vardı. Evden çıkamadık. Evden çıktık. İş yerinde mesai falan vardı. İşler yoğundu arkadaşlar. O yüzden biraz denizden ve balıktan uzak kaldım. Sizlerden de. Bugün daha önce hiç denemediğim bir meraya geldim. Burası neresi? Çandarlı. Çandarlı'nın Denizköy yolu üzeri. Hemen burası da ne var? Papatya evleri var arkadaşlar hemen arka tarafında. Papatya evlerinin ön tarafı. Daha önce hiç burada av yapmadım. Yem olarak sülnes, bir de madya var yanımda. Şu anda saat sabahın 8'i. Şöyle bir dolayalım. Umarım meradan güzel balıklar alabiliriz. Kendimize geliriz. Biraz canım sıkkın. Oltamın ucunu kırık vaziyette gördükten sonra. Asansörlü takım yaptım, tek iğneli. İlk oltamızı attık arkadaşlar. Şimdi yanında bir de spin oltam var. Biliyorsunuz o spini de yemli oltasına çevireceğim şimdi. Tek iğneli gezer kurşunlu. Onu da atacağım. Evet arkadaşlar, iki oltam da suda. Uzak mesafeye attığım oltada sülnez bağlı. Yakın mesafeye taktığım oltada madya. Bu oltanın da uç tarafı kırıldı. Şöyle bir 7-8 santim kadarını. Şimdi buraya yeni bir uç alacağım. Şöyle bir monte edeceğim. Daha sonra devam edeceğim bu kamışla daha var. Çok büyük bir kırık olmamış arkadaşlar. Şöyle ucundan. 4.20 idi. 4.10 olmuş olduk kamışın boyu. Şöyle çevreyi göstereyim sizlere. Nerede olduğumu görün. Gördüğünüz gibi papatya evlerinin hemen ön tarafındayım. Saat şu anda 9'a 10 var. Avımız devam ediyor. Şu anda. Dostlar saat 9.30 oldu. Şimdiye kadar bir oltama vuruş geldi. Zaten sadece bir tane sülnes değiştirdim şimdiye kadar, tek bir yem. Doğru düzgün ufak balık bile yok yani, vurmuyor. Ben de bekliyorum. İyi, hani ufak balığın olmaması güzel. Gelirse büyük balık gelir diye bekliyoruz.
Merada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Oltayı çekiyorum. Sörf kamışım özellikle. Kıyıya 10 metre, 15 metre kala böyle bir ot desen ot değil, çamur desen çamur değil. Hatta çamura benziyor. Bir yere saplanıyor yani. Oradan çıkarması zor oluyor. Uğraştırıyor biraz. Öyle bir sıkıntı var yani. Şu anda hemen arkam yol. Yol kenarında av yapıyorum. Merayı bilenler biliyor. Bu bölgede oturanlar. O yüzden araba sesleri de çok fazlasıyla geliyordur sizlere. Saat 12'ye kadar, öğlene kadar burada durmayı düşünüyorum. Eğer balık olmazsa buradan eve dönüş yolunda Çandarlı Limanı'nın tekrar sağ tarafında 1-2 saatlik av deneyeceğim. Eğer burada balık çıkmazsa 12'ye kadar. Hani 4, 8'de geldim. Öğlen 12'ye kadar duracağım. 4 saat boyunca hiçbir balık alamazsam, vuruş olmazsa bir de orada bir 2 saatlik bir deneme yapacağım. O şekilde eve geçeceğim. Öyle bir planım var aklımda. Bugün iki mera değiştireceğim bu şekilde yani. Bakacağız bakalım. Evet dostlar, saat 10.30 oldu. Şimdi ikinci takım bıraktım denizde. Yakın mesafeler arkadaşlar çekerken yani hem uzun ot var hem taşlık yerler var. İki sefer takım bıraktım yani. Bir sefer taşa takıldı. Bir sefer de ota takıldı sanırım. Yani bu hızla gidersek takım falan kalmayacak elimizde. Her saat başı bir takım bırakıyoruz. Bir kurşun iğne fırdöndü takıma. Şimdi yeni takım yapıp daha sonra görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, saat 11.30 oldu. Ne bir güzel vuruş alabildik ne balık alabildik arkadaşlar. Yaklaşık 3,5 saattir buradayım. Şimdi yarım saat daha duracağım burada. Hatta yarım saat bir saat daha duracağım. Daha sonra toparlanacağım. Yol üzerinde tekrar bir iki nokta gözüme çarparsa deneme yapacağım arkadaşlar. Ama bu noktadan ayrılacağım yani. Bu noktada şu anda görüyorsunuz yani balık yok. Artı üzerine çok da takım bıraktık. Beklemedeyiz. Avımız sürüyor. Şimdi bir daha takıldı arkadaşlar takım. Şöyle uzun yeşil yosunlar var. Bu yosunların içine kurşun giriyor ya da iğneniz giriyor, takılıyor. Eğer bunlara girmiyorsa bu sefer de taşlık bölgelere takılıyor. Bilginiz olsun. Merada şöyle uzun yosunlardan var. Bu sefer koparttırmadık takımı. Saat 12.15. Şimdi burada maalesef balık yok. Alamadık. Ki bugün de zaten denizde fazla durmayacağım. Akşam saat 4'e 5'e kadar duracağım. Planım o yönde. Bir mera değişikliği yapacağım. Akşama kadar bu merada durmayacağım yani.
Toplanmaya devam ediyorum. Yeni merada görüşürüz. Bakalım nereye gideceğiz. Evet arkadaşlar, Çandarlı'nın şimdi de diğer ucuna geldik. Bir ucundan bir ucuna. Biraz önce Denizköy çıkışındaydım. Şimdi Aliağa çıkış tarafındayım. Sağ tarafım hemen Çandarlı Limanı. Daha önce biliyorsunuz, buraya beni takip edenler, bilenler bilir. İzleyenler, takip edenler bilir arkadaşlar. Bu meradan mırmır aldım. 3-4 tane. Hemen göstereyim çevreyi. Şöyle sol tarafım Çandarlı Limanı arkadaşlar. Çandarlı Limanı'nın sağ tarafındaki kumluğa geldim. Çandarlı'da istediğim verimi alamadım. İstediğim balığı bulamadım. Şimdi burada bir de 3-4 saatlik bir av yapacağım. Bakalım, oradan oraya geziyoruz balık uğruna. Peşindeyim, koşturuyorum. Oltalarımı attım. İki oltamları sülnes takılı. Bekliyoruz. İnşallah güzel balık alırız. Güzel, keyifli bir av olur bizler için de. Sabahtan biliyorsunuz oltam kırıldı. Arabada kırılmış dura dura. Bir şekilde kırılmış. Ya koltuğu ileri geri çekerken kırıldı ya arkada oturanlardan dolayı kırıldı. Çünkü ben oltalarımı evde indirmiyorum. Sürekli arabada gezdiriyorum. Uç korumalığını da takmamıştım. Bir şekilde kırılmış. Bugün hava moralim bozuk başladı zaten. Daha sonrasında 2-3 takım bıraktım Çandarlı'nın diğer tarafında. Balık yoktu. Sabah 8'de gittik. Öğlen saat 1 oldu şu anda. Hala balık yok. İnşallah buradan bir şeyler alırız diye ümit ediyorum. Bakalım, peşindeyiz. İlk geldiğimde oltaları atmaya başladığımda bir takipçim denk geldi. Onlar da burada olta atıyorlarmış. Sağ tarafındalar hemen. Beni tanıdılar. Onunla konuştuk. Onlar da dün gece gelmişler arkadaşlar buraya. Çadır falan kurmuşlar, hatta tarafındalar. Sadece bir tane levrek aldıklarını söylediler. Dün akşamdan beri. Hemen şurada göstereyim. Şurada ilerideler. Meramız kısır gibi ama belki bir ümit. Balıkçının ümidi bitmez. Ne yalanı biter ne ümidi biter.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Avcı adamın yalanı bol olur.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
Evet arkadaşlar, saat 4 oldu. Şimdi yavaş yavaş toplanıp gideceğim. Bugün erken ayrılacağım meradan.
Aslında erken değil. Daha önce dediğim gibi sabah 8'den beri uğraşıyorum balık peşinde. Ama bugün misafirlerim gelecek eve. Belki de gelmiştir onlar, şu anda evdedir. O yüzden bugün fazla geç kalmayacağım eve. Döneceğim şimdi toparlanıp. Maalesef bu meradan da balık alamadık. Böyle güzel bir vuruş da hiç gelmedi. Şimdi toplanacağım. Bir limanın üstüne çıkacağım. Bir tur atacağım arabayla. İnmeyeceğim yani arabadan. Orada eş dost var mı diye öyle bir bakınacağım. Oradan sonra da eve gideceğim. Bu avlık benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bu arada destek olanlar, abone olanlar herkese çok teşekkür ederim bir kez daha desteklerinden ötürü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.